Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Sani'nin vahdetine en sadık şahitlerden birincisi, cüz'i ve külli eşyalarda görünen vahdetlerdir. Çünkü herhangi bir şey zerreden aleme kadar vahdet ile muttasıf ve alakadardır. Öyleyse sanide de vahdet var. Öyleyse sani ehaddir. İkincisi, her şeyde kabiliyetin liyakatına göre bir kemal-i ittikan vardır. En adi, küçük, nebati ve hayvani bir şeyde kör gözler bile gördükleri öyle bir antika eseri sanat vardır ki insanları hayrette bırakır. Üçüncüsü, her şeyin icat ve inşasındaki suhulettir. Gözle görünen sanattaki suhulet ispata, delile muhtaç değildir.
Sani'nin vahdetlerinde en sadık şahitlerden birincisi, cüz'i ve külli eşyalarda görünen vahdetlerdir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay benim yiğidim. Cüz parça, kül ise bütün demektir. İnsan bedeni küldür, tek bir organ ise o külden bir cüzdür. Bedeni yaratan kim ise o organı yaratan da odur. Kainat bir küldür, sistemler onun cüzleridir. Güneş sistemi bir küldür, gezegenler onun cüzleridir. Küllü kim yaratmış ise onun cüzlerinde yaratan odur. Cüz'i küllinin bir ferdidir. Külli ise bir şahsı manevidir. O cüz'inin dahil olduğu nevin ismidir. Külli ve cüz'i insan dediğin zaman insan nevi bir bütün olarak hatıra gelir. Yani külli bir mana anlaşılır. Her bir insan ise o küllinin bir ferdidir. Mesela iğne gibi bir balık, balina balığı gibi o mahiyeti mücerredeye maliktir. Bir mikrop bir gergedan gibi mahiyeti hayvaniyeyi taşıyor diyor Üstad Hazretleri. Balık dendi mi bu mücerret bir mahiyettir. Yani bir manadır, bir nevin ismidir. Balina balığı ise o külli mananın cüzi bir ferdidir ve müşahhastır. Bu konuda alimlerimiz şöyle bir inceliğe de dikkat çekerler. Cüz'e küllün ismi verilmez, cüzi ve külli ise aynı isimle yad edilirler. Yani insanın bir organına, mesela ayağına insan denilmez.
Ama bir tek insana da insan denilir, bütün insan nevine de insan denilir. Üstad Hazretleri bu kavramları vahdaniyetin ispatında kullanıyor. Bir fert kimin mülkü, kimin sanatı ise ona, onun dahil olduğu nevin tamamı da onun mülkü, onun mahlukudur. Cüz kül bir organ kimin mahluku ise ona, onun ait olduğu beden de onun mahlukudur. Çünkü herhangi bir şey zerreden aleme kadar vahdet ile muttasıf ve alakadardır. Öyleyse sanide de vahdet var. Öyleyse sani ehaddir. Bir insanın bütün organlarının vahdetinden bir tek beden ortaya çıktığı gibi cüz kül. Bir nevin bütün fertlerinin birlikte düşünmesiyle de ayrı bir vahdet tablosu ortaya çıkar. Bu fertlerden birisini kim yaratmışsa bir tek ferdini de o yaratmıştır. Cüz kül. Bir koyunu kim yaratmışsa bütün koyunları yaratan da odur. Bir atomdaki sistemi kim kurmuş ise bütün atomları da o yaratmış ve tanzim etmiştir. Bir tek hücreye kim hayat veriyorsa bütün hücreleri hayatlandıran da odur. Bir yıldız kimin mülkü, kimin sanatıysa bütün yıldızların, bütün yıldızlar alemi de onundur. Cüz'i cemaatin fertlerine deniyor, külli cemaata deniyor, külli şahsi manevidir yiğitlerim.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnsan dedim mi bir manadır bu. İnsan dedi mi bir mana. Sen de insansın, ben de insanım, o da insan. Mana külli oluyor. Canlı dedim mi canlı bir manadır. Külli. Böceğe de canlı denilir, deveye de canlı denilir, insana da denilir, kediye de denilir. Bunlar cüzi oluyor. Arı dedim mi o nevdir. Külli bir mana bu. Bir arıyı kim yapmışsa bütün arılarda o yapmıştır.
Herşeyde kabiliyetin liyakatına göre bir kemali ittikan vardır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay maşallah benim yiğidime. İttikan her şeyi kendi çapında en mükemmeldir yiğidim. Bir kelebeğe bakıyorsunuz, o kadar Allah ona ehemmiyet vermiş ki kanatlarındaki nakışlar bile simetrik. Kanadın üstünde ayrı nakışlar, altında ayrı nakışlar, ayrı renkler. O kadar süslemiş ki sanki Allah'ın bir tek mahluku var, o kelebek. O kadar kıymet vermiş ona. İşte buna ehadiyet diyor Üstad Hazretleri. Ehad Allah'ın zatının birliği. Üstad bunu böyle tatbik etmiş. Her neye baksan sanki Allah bütün esmasıyla, bütün isimleriyle onunla ilgileniyor.
Güneşin her aynada zatıyla tecelli etmesine benzetiyor bunu. Kemal-i ittikan o. Her şey kendi çapında mükemmel ve kusursuz yaratılmış yiğitlerim. İmam-ı Gazali Hazretleri leyse fil imkan ebde'u min makan, yani daire imkanda daha ahsen yoktur buyuruyor. Var olandan daha mükemmel mümkün değildir. Güneş dedim mi ondan daha iyi güneş olmaz. Göz dedim mi ondan daha iyi göz olmaz. Lale dedim mi ondan daha iyi lale olmaz. Sümbül dedim mi ondan daha iyi sümbül olmaz. Kelebek dedim mi ondan daha iyi kelebek olmaz. Ondan daha iyi tavuk olmaz. Ondan daha iyi ceylan olmaz. Her şey kendi mahiyetine göre en mükemmel yaratılmıştır.
Her şeyin icat ve inşasındaki suhulettir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay benim yiğidim. Suhulet kolaylık demektir yiğidim. Görüyoruz bahar geldi, gayet kolay bütün nebatlar, bitkiler birden çıkıyor ortaya. Zorluk yok. Veya işte yıldızlar direksiz duruyor, gözle görülüyor, suhulet var. Dönüyor dünya, bir saniye şaşırmaksızın suhulet var. Kesret olsa zorluk olur. Vahdet var ki kolay oluyor. Üstadın kendi misali. Bir güneşten bütün aynalar aydınlanıyor da çok kolay oluyor. Bir kumandan bir arş emriye, bir orduya nizama koyuyor, kolaylık oluyor. Kolaylık vahdeti gösteriyor. Yani Allah'ın birliğini gösteriyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.